11. ayında sen niye yayın açmıyorsun? <laughs> Ya ne attın?
Olamaz. Öyle bizim böyle bir talimat vermedik adamlarımıza. Yani yalandır o, montajdır, öyle bir şey yok zaten.
Doğalgaza da geldi %15 zam.
Ne zamı?
İşte 2 gün önce.
Nereye?
Doğalgaza geldi.
Nasıl geliyor?
%15 zam geldi.
Az. Bence az.
Daha mı fazla gelsin diyorsunuz?
İyi olabilir yani. Halkımız için iyi olabilir.
Zam mı yiyor? Nasıl iyi olabilir mesela gelen zam halkımız
Tabii.
Nasıl iyi olacak?
için?
Akaryakıta, ekmeğe, çaya, başka? Patatese.
Halka nasıl iyi olacak?
Evet, bugün de sigaraya.
Efendim?
Halka nasıl iyi olur sizce?
Halka nasıl? 1700 lira para alan halka nasıl iyi olacak bu zamlar?
1700 liraya mı abi?
He. Nasıl iyi olacak? Ben 1800 lira alıyorum, Bağkur emeklisiyim.
Evet.
Senin bu dedik zamlar benim nereme iyi olacak?
Araba kullanıyor musun?
Kullanıyorum.
E kullanma abi. Ben bile kullan. Ben Passat vardı. Ben bile kullanmıyorum bak.
Ya bir git yağcılık yapma sen de, particilik yapma burada be.
Hiç alakası yok. Bak bir. Hiç alakası yok.
Çözüm bu mu? Doğalgaz kullanmayalım, elektrik kullanmıyorum, su kullanmayalım.
Ya o zaman çalışılması gerekiyor.
Çözüm bu mudur sizce? Evet.
Kardeşim gerçekleri şöyle, şakşakçı olmayın.
Ama çalışsa da yetmiyor sana.
Ben bu partinin üyesiyim. Bu partiye oy topladım. 1700 lira sen diyorsun iyi olmuş, iyi olmuş. Ben acımdan ölüyorum. Neresi iyi olmuş ya? Arkadaş oturmuş savunuyor. Ya savunursan Allah rızası, Allah'tan kork be.
Hayır. Her insanın
Sen bu vatanda yaşıyorsan şimdi 2000 lira askeri ücret. Sen yarın evlendin.
tamam yeter.
La halan yeter diyor.
Daha sakin.
Bir ev kaç para burada biliyor musun?
Dayı bu arada gergin yay gibi şu an var ya. Gomu gomu no Jetto pistolü diye dalacak amına koyayım. Reis farkında değil yani. Geliyor Jetto pistolü geliyor. Çok gergin şu an yani. Dayı var ya.
Üniversite mezunu iş bulamıyor. <laughs> 5 milyon Suriyeli gelmiş, benim adamım üniversite mezunu boş. Suriyeliler paso iş buluyor. Sen yağcılığı bırak, gerçekçi ol.
Senin değil sen.
Sen diyorsun ki zam gelsin.
Tamam gelsin.
Ya ben acım, nasıl zam gelsin ya? Doğalgaza nasıl zam gelsin? Yarın evleneceksin ya, düşün evlen.
Ya ben böyle çok karşılaşıyorum. Son zamanlarda çok League of Legends oynuyoruz. Yani diyorum ki ben diyorum bu zeka seviyesiyle etkileşime giremem. Yani öyle seviye tipler geliyor ki yani etkileşime giremiyorsun. Yani diyorum ki hani gerçek hayatta karşımda olsa maksimum yapabileceğim şey al kardeşim muz. Bak bu muz. Sen bunu ye. Bak benim burada bir işim var. Sen beni sal. Diyerekten hiç muhatap olmayıp mute'luyorum işte. Gerçek hayatta mute atamıyorsun. Abi LoL'de hep öyle. Yani bugün Yani 9'a 2 oynuyorum. Dakika 10 adam 12 kere ölmüş. Arkadaşlar adam oyunu siyah beyaz ekranda oynuyor. Ananı sikeyim. Her öldüğünde hala bana soru işareti ping atıyor. Kendimi sikeceğim ya kardeşim. Bak anladık oynayamıyorsun. Bak şunu anlayabilir. Oynayamıyorsun abi. Eyvallah olabilir. Kötü bir oyundur. Kötü bir oyundur senin için. O sırada başaramıyorsundur. Eyvallah bak hepsini içime çektim. Sineye çektim. Ya oynayanı haraslama. Orospu çocuğu ben psikolog muyum? Her girdiğim oyunda birinin böyle psikolojik sorunlarını ele alıp onları düzeltmek zorunda mıyım? Yani yoruluyorum abi. Yoruluyorum. Çok yorucu LoL oynamak. TR serverında özellikle çok yorucu. Devamlı soru işareti, soru işareti, soru işareti. Ulan orospu çocuğu 9'a 2 oynuyorum. Bırak bari ben oynayayım ya. Allah aşkına ben oynayayım ya. Benden ne istiyorsun? Bıktık, bıktık, bıktık ya. Abi ben evlen.